Elbet vururlar.
Kimden geliyor?
Bir Muhsin Işık kalemi.
Muhsin. Oo, hadi bakalım gelsin bakalım.
Gelsin. Rüzgar olamadım, oy. Saçlarını okşayamadım. Kanatlarım yoktu, omuzlarına koyamadım. Bir taşta bulamadım, bağrıma basayım. Şimdi sen de yoksun, kime dert yanayım. Bir sabah vakti vururlar ezan okunmadan. Bir kış vakti vururlar yollar kapanmadan. Bir baharda vururlar çiçekler açmadan. Elbet vururlar anne, elbet vururlar sana kavuşmadan. Ne zormuş gurbetlik şimdi anlıyorum. Sen orada anne, ben de burada yanıyorum. Mevsim yazmış. Ne fayda, ben çok üşüyorum. Yüreğim buz tutmuş an be an. Ölüyorum anne. Vururlar beni. Sorsan neden vurduklarını bilmezler. Aslında onlar için çırpındığımı da görmezler. Sen bilirsin anne. Sen bilirsin. Benim gibiler ölmezler. Elbet vururlar, elbet. Ama hiç merhamet etmezler. Çok teşekkürler sevgili Muhsin Işık kaleminden de efendim.
Gerçekten teşekkürler.
Çok çok teşekkür ederiz. Devam edelim.